Filmlerdeki şu sahneyi bakalım hatırlayacak mısınız? İki kişi kavga eder, çok büyük ihtimalle sevgilidirler. Biri diğerine çok bozulmuştur ve hiçbir şey söylememeyi tercih ediyordur. Diğeri de ona konuş lütfen, küfret, bir şeyler söyle bana, yeter ki bir şey söyle diyordur. Tanıdık geldi mi? Sosyal hayatınızda siz de yaşamış olabilirsiniz. Bazen suskunluk büyük küfürlerden, büyük tepkilerden çok daha kötüdür. Çünkü insana şunu der: seni görmüyorum, varlığını kabul etmiyorum. Bu çok ağır çünkü insan sosyal bir canlı ve sosyalleştiği, görüldüğü, güvendiği birisi tarafından görülmemek çok dramatik bir hale bürünebiliyor. Şimdi birazcık geri gidin ve bunu insanlardan sisteme uyarlayın. İnsan sosyaldir ve karşıdaki kişi onu görmediğinde büyük bir acı çeker. Sistem kapitalisttir ve parasını almadığında çok büyük acı çeker. Bugün bagetimle birlikte size sessiz protestoları anlatacağım. Sessiz, eylemsiz, pasif bir direniş. Boykot. Sene 1880. İrlanda'da bir toprak ağası var ve çalışanlarına acımasızca hükmediyor. Yüksek kiralarla, düşük maaşlarla tam bir toprak ağalığı yapıyor onları. Her yer onun, toprak onun, evler onun, insanlar ona kira veriyor, insanlar onun için çalışıyor. Ve bir gün kiracıları zamlı kirayı ödeyemeyeceklerini söylediklerinde karakterimiz onları evinden çıkarmak istiyor. İşte olaylar da buradan patlak veriyor. Bu vicdansız toprak ağamızın adı Charles Boycott. Ve işçileri, kiracıları, orada çalışan herkes, evindeki herkes, postacı bile Charles Boycott'la sosyal bir temasta bulunmak istemiyor. Ona herhangi bir şekilde yardım etmek, onun işinde çalışmak istemiyor ve hep birlikte bu şekilde örgütleniyorlar. Yani şöyle düşünün, Charles'ın yanında böyle birkaç tane büyük kişisi vardı muhtemelen ve onlarla denetliyordu alt sınıftaki kişileri. Ama o kişiler de örgütlenmeye, boykota dahil olunca tek başına kala kaldı Charles. Tarihi de ismini böyle geçirdi. Charles Boycott. Yani Mehmet Boykot gibi bir şey. Hani adamın kendi isminden geliyor. Yani eğer isterseniz bir kişiyi de boykot edebilirsiniz, sistemi de boykot edebilirsiniz, kültürü boykot edebilirsiniz, ekonomik bir boykotta bulunabilirsiniz. Almazsınız, konuşmazsınız, gitmezsiniz, izlemezsiniz. Herhangi bir şekilde yapılabilir bu boykot. Amaç sistemi durdurmak değildir. Bu örgütlenen kişilerin aslında ne kadar etkili olduğunu ve bu boykot edilen şeyin, kişinin, kurumun o kişiler olmadığında ne kadar güçsüz hissettiğini onlara göstermektir. Aranızda ya Betül Hanım boykot yapacağız da ne olacak, ben gofret almasam ne olur diye düşünenleriniz olabilir. Bir kere bunu zaten bireye indirgemek demek, hani bu oy meselesinde olduğu gibi ya o bir kişiden benden ne olacak falan demek ve kendimizi küçümsemek anlamına geliyor ama zaten hep birlikte insanlar birleştiğinde, örgütlendiğinde güçlü oluyorlar. Ve bu gerçekten büyük bir güç. Çünkü düşünün bu ülkede para için ne kadar iğrenç şeyler yapıldığını. Bu ülkede para için her şey satılabilir. Her şey. Soyut, duygularınız, onurunuz da satılabilir. Hepimizin aklına geldiğinde tüylerini diken diken eden bir sürü farklı şekilde kişiler, bedenler, canlar da satılabilir. Yani insan güce ulaşmaya çalışır ve bu kapitalist düzende güce ulaşmanın en iyi yöntemi paradır. Ve bizler genellikle çok böyle Bireysel şeyleri boykot etmeyiz. Daha büyük olanı, güçlü olanı hakkımızı vermediği için boykot ederiz. Yanlış bir şey yaptığı için boykot ederiz. Yani güçlü olanlar boykot edilir her zaman ve güçlü olanlar paraya bayılır. Bunu marka özelinde düşündüğümüzde markanın her şeyi tüketicileridir. Nasıl algılandığıdır, marka değeridir, marka itibarıdır. Ve marka bunu sağlayamadığında, tüketicileri arasında bir kaos yarattığında, kendini iyi ifade edemediğinde, bir kısım insan onu boykot ettiğinde işlerin rengi epey değişir. Markalar tutuşabilir, saçma sapan kriz yönetimlerine gidebilir ve o kitleyi geri kazanmak için her şey yapabilir. Gücün maalesef yozlaştıran bir doğası var. Elinizde güç olunca insanları görmezden gelebilirsiniz. Daha fazla para kazanmak, daha fazla güç kazanmak için birçok şeyi göz ardı edebilirsiniz. Aslında bu güçlerin kendi içinde denetlenebilir olması gerekiyordu. Değil mi yani? Hani güç sizi yozlaştırmasın diye güçleri birbirini denetleyebilir hale getirmek ve güçsüzleri sürekli boykot eden, hak arayan bir yere taşımamak gerekir. Fakat bu denetim mekanizmaları ortadan kalkarsa, güçlüler sürekli birbirini eylemeye, sürekli pohpohlamaya, sürekli birbirini desteklemeye başlarlarsa güçsüzler örgütlenip boykot yapma yoluna gidebilir. İdeal bir yöntem değildir bence. İdeal sistemlerde boykota gerek kalmamalıdır bence. İdeal sistemlerde boykota gerek kalmamalıdır. Zaten iyi işlemelidir. Halk kendi arasında örgütlenip koca koca güçlü şirketleri, kurumları boykot etmemelidir. Ama hakkını almak için maalesef kendisinin harekete geçmesi gerekiyorsa evet, boykot iyi bir yöntem olabilir. Boykotu yapan kişiler arasında müthiş bir birlik duygusu, ne kadar güçlü olduklarını görmek, nasıl örgütlenebildiklerini görmek gibi bir avantaj vardır. Aynı zamanda bir gözdağıdır markaya, kuruma, ne kadar kalabalık olduğunu göstermek ve o grubun denklemden çekilince o kurumu, o markayı ne kadar güçsüzleştirebileceğini göstermektir. Ezilenler tek başına olmadıklarını hatırlar, güçlenirler güçlüler karşısında. Bu yüzden evet, boykot çok nispeten basit ve iyi bir direniş şeklidir. Tarihte çok fazla başarılı ve başarısız boykot vardır. Ve üzgünüm dostlarım ama eğer siz istediğiniz şeyi söylemezseniz sizden yukarıda olanlar bunu en iyi ihtimalle tahmin edemeyecekler. En kötü ihtimalle de size vermek, kendi güçlerinden feragat etmek istemeyeceklerdir. Değil mi? Bu yüzden hak verilmez alınır lafına çok katılıyorum. Tarihte de ilk etapta ezilen tüm gruplara baktığınızda bir şekilde seslerini çıkararak kendilerini daha eşit bir pozisyona getirmeye çalışmışlardır. Boykot tarihinin en önemli figürlerinden bir tanesi Rosa Parks. Yıl 1955, Amerika'da çok keskin bir ırkçılık var. Öyle ki otobüse bindiğinizde ön taraflarda beyazlar otururken arka taraflarda siyahlar oturuyor ve eğer beyazların oturduğu yerde yer kalmazsa siyahlar beyazlara yer vermek zorunda. Ve bu sadece otobüslerde olan bir şey değil. Her yerde öncelik beyazlarda. İğrenç ya, düşünsenize yani çok keskin bir şekilde sadece ten renginiz yüzünden dışlanıyorsunuz. İkinci sınıf insan muamelesi görüyorsunuz. Ve bu her yerde çok meşrulaştırılmış bir şekilde devam ediyor. O gün Rosa Parks otobüse biniyor ve arka tarafa oturuyor. Sonra ön taraftaki yerler doluyor ve bir beyaz gelip Rosa Parks'a oradan kalkması gerektiğini söylüyor. Rosa'nın o an ne düşündüğünü ve ne kadar heyecanlandığını tahmin edebiliyorum. Hayır diyor, kalkmıyorum. Rosa oradan kalkmıyor.
Rosa Parks orada direniyor ve sonrasında tutuklanıyor. İşte bu her şeyi hareketlendiren bir kıvılcım haline geliyor ve tüm siyahlar ondan sonraki 380 gün boyunca otobüsleri boykot ediyor. Hiçbir siyah otobüse binmiyor. Yürüyorlar, bisiklete biniyorlar fakat asla otobüsleri tercih etmiyorlar. Sistemi çökertiyorlar. Düşünsenize yani siz müşterilerinizi eziyorsunuz. Müşterilerinize kötü ithamlarda bulunuyorsunuz. Müşterilerinizin aşağılık olduğunu düşünüyorsunuz ve onlardan para kazanıyorsunuz. İğrenç bir ikiyüzlülük. Ben dijital marka iletişimi eğitimleri ve danışmanlığı verdiğim için bu konularda markalara böyle sürekli anlatıyorum bunları. Yani hani hem etik açıdan hem stratejik açıdan böyle olmaması gerektiğini söylüyorum ama stratejik açıdan baktığımda birazcık taraflı görüyor olabilirim durumu. Yine de markaların kişilere ve toplumlara iyi örnekler olması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden sadece parayı umursayan böyle saçma sapan tüzel yapılar olarak gitmelerini anlamlı bulmuyorum. Rosa Parks'a başlayan eylemler bir yıl 380 gün sonra sonucuna ulaşıyor ve otobüslerdeki bu iğrenç ırkçı uygulama kaldırılıyor. Yerim bir yıl direnmişler, helal olsun. Bir diğer güzel boykotsa İzlanda'da kadınlar tarafından 1975 yılında yapılıyor. Yine tabii şaşırmayacağımız üzere kaç yıl geçmiş? 50 yıl geçmiş üstünden. Fakat o zaman kadınlar eşit ücret alamadıklarından ve siyasi olarak hiçbir figürün onları temsil edemediğinden yakınıyorlar. Kadınlar çok şey istiyorsunuz ya. Ne var iki kuruş az kazansanız yani. Her şeyi büyütüyorlar gerçekten. Neyse o gün 24 Ekim 1975'te kadınların hepsi muazzam bir şekilde örgütleniyor ve ne işe gidiyorlar ne herhangi bir iş yapıyorlar. Tamamen sistemden çekiliyorlar. Ya sadece aktivistler, feministler değil bunu yapan, işte öğretmen, ev kadını, öğrenci, fabrikada çalışanı falan filan herkes buna dahil oluyor ve hep birlikte 25 bin kadın falan, yani o küçük nüfusta çok fazla kişi kentin meydanında toplaşıyorlar ve 25 bin kadının küçük bir ülkede sistemden çekilmesiyle o gün her şey çöküyor. Kadınların değerini, gün içinde neler yaptıklarını, onların ne kadar önemli şeyler olduklarını anlıyorlar. Sadece 5 yıl sonra dünyanın ilk kadın cumhurbaşkanı İzlanda'da seçiliyor. Vigdis Finnbogadottir. Şu anda cinsiyet eşitliği sıralamasında İzlanda yine baş sıralarda yer alıyor ve bu boykotun, bu grevin, bu durmanın çok büyük bir etkisi olduğu aşikar. Yani boykot aslında sadece cüzdanla, parayla falan yapılmasa da olur. Emekle, bedenle, sadece bir yerde olmamakla, grev şeklinde de bir boykot yapılabilir. Mesela reklam dünyasında yapılıyor hala böyle boykotlar. Yani fark etmeden ya da fark ederek cinsiyetçi içerikler yapan markaları, reklamları boykot etmek. Bana kalırsa televizyondaki o iğrenç kadının ikinci sınıflığını meşrulaştıran diziler, filmler var ya, onları da boykot etmemiz gerekiyor. Yani izlemeyin onları. Bunu izlemek, onu normalleştirmek, bu kültürü yaymana destek oluyorum demek anlamına geliyor. Bu yüzden onları da boykot etmeliyiz. Yani boykot bir tüketim kültürü olarak aslında hayatımıza girmeli. Fakat elbette boykotla ilgili bazı endişeler, bazı sorunlar, çok fazla kişiyi kapsadığı için bazı aksaklıklar olabiliyor. Bununla ilgili en önemli görüşlerden bir tanesi daha fazla tüketim yapan kişilerin ya Hani ben bu lüksümü boykotla engellemek istemiyorum deyip geri planda kalması ve esas boykotu etkisiz hale getirmesi. Yani gerçekten tüketim kültürüne çok katkı yapan birisiyseniz boykota girmeyi reddedebilirsiniz. Boykotta elbette bir koordinasyon meselesi vardır. Yani hedef ne, ne zamana kadar yapacağız, nerede yapacağız, nasıl yapacağız gibi çizgiler çok net bir şekilde belirlenmelidir. Bir diğer sorunsa markaların bu boykotu görüp fiyatlarını düşürmesi ve boykotu yapan bazı kişilerin de o fiyatlar düşmüş hadi alalım diye fırsatçılık yapması olabilir. Ki bu kötü ekonomide kızamazsınız. Peki bunların önüne ne geçebilir? Hangi kurallar koyulmalıdır boykota? Öncelikle amaç çok net olmalıdır boykotta. Bir amaca ve bir süreye ihtiyaç var. Yani amacımız ne? Markadan bir özür beklemek mi? Markanın yönünü değiştirmesini istemek mi? Ve ne zamana kadar yapacağız bu boykotu? Tekrar eden mesajlar her yerde yayılmalıdır. Yani sadece bir iki kişiyle değil, herkesin bu bilince ulaşması ve bu örgütlü yapının içine dahil olması gerekir. Boykotun sonuçları izlenmeli ve başarıları herkesle paylaşılmalıdır. Yani bir şey yaptık, ne işe yarıyor? Nasıl bir etkisi oluyor? Bir şeylerden feragat ediyoruz ama bu gerçekten bir yere dokunuyor mu sorusunun cevabı aktif bir şekilde paylaşılmalıdır. Ki insanlar motive olmaya devam etsin. Ve tabii ki en önemli nokta neyi tüketmeyeceğiz ya da ne yapmayacağız, nereye gitmeyeceğizin cevabı bellidir. Fakat buna alternatifler üretilmelidir. Ne tüketeceğiz, ne yapacağız, nereye gideceğiz, değil mi? Alternatif şeylerle bu boykotu dengelemek gerekiyor. Ki bunu marka bazında düşünürsek büyük markaların doğayı, insanları tamamen görmezden gelip sadece kar maksimizasyonu için ilerlediği bir sistemde bu markaları zaten boykot etmeliyiz. Küçük işletmeleri bulmalıyız. Ürünlerimizi daha pahalı da olsa, yolculuklarını bildiğimiz, kimseyi sömürmediğini bildiğimiz küçük üreticilerden temin etmeliyiz. Alternatifler sunmak boykotun en önemli noktalarından bir tanesi ve bu dönemde hep birlikte yeni bir tüketim bilinci oluşturmaya doğru gitmemiz gerekiyor. Yoksa büyükler daha çok büyüyor, küçükler altında iyice eziliyor maliyetler yüzünden. Düşünsenize küçük bir işletmesiniz, az sipariş aldığınız için kargo maliyetleriniz daha fazla. Ham maddeleri toptan alamadığınız için çok daha fazla para ödüyorsunuz. Yani her türlü maliyetiniz daha fazla ve bir de etik şartlarda çalışıyorsunuz, çalıştırıyorsunuz. Yani kimseyi sömürmemeye çalıştığınızda işte o zaman maliyetleriniz daha da artıyor. Ve biri 10 lirayken diğeri 15 lira olduğunda insanlar ucuz olanı tercih ediyor. Yine bu ekonominin sorunu. Bu gibi kötü ekonomiler büyük işletmeleri düşük maliyetleri dolayısıyla daha çok tercih ederler ve büyükleri daha çok büyütürken küçükleri iyice dibe çekerler. Boykotun en önemli kısımlarından bir tanesi bu. Ben de isterdim sistemlerimiz güzel olsaydı da biz zaten tatlı tatlı onların dedikleri şeyleri yapsaydık. Bireysel olarak sürekli hamlelere, sürekli bir şeyler öğrenmeye ihtiyaç duymasaydık çok isterdim ama öyle değil. Bu yüzden kendi gücümüzü hafife almamak çok önemli. Dünyada boykotlar olmaya devam edecek ve kurumlar, markalar, ülkeler bundan ders alıp sistemlerini daha insani bir şekilde ilerletmek durumunda kalacaklar. Gücünüzü hafife almayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın olabildiğince. Hoşçakalın.